Gereken şey yandan damperli kamyon. Durmak yok. Hadi dolduralım. Yandan damperli kamyon. Pompaya bas. Böyle devam et. Hadi köprüye bir yol yapalım. Köprü hazır. Artık karşıya geçmek çok daha kolay. Selam. Uzun zamandır seni görmüyordum. Hadi parçaları birleştirelim. Minivan. Başardık. Önce doldurmamız gerekiyor. Minivan. Pompaya bas. Aynen devam. Hadi şişme mankenleri yerleştirelim. Yaşasın! Kutlama için her şey hazır.